Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Mehmet Ali Ediboğlu, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız tarafından yazılı olarak cevaplandırılması istemiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunduğu soru önergesinde Kerkük Yumurtalık Ham Petrol Boru hattındaki İran Kürdistanı petrolünün İskenderun Limanı'ndan İsrail'e ulaştırıldığı basın yayın organlarında dillendirilmişti. Irak Kürdistanı petrolünün İskenderun Körfezi'nde bulunan çeşitli iskelelerden İsrail'e pazarlandığı ve bu petrolün hemen hepsinin İsrail'e satıldığı belirtiliyor. Bağdat'ın bu satışlar hakkında bilgisi olmadığı ifade edilirken, konuyla ilgilenen ticaret ve nakliyat kaynakları ve çalışanların ifadesine göre İskenderun Körfezi'ndeki depo tanklarının neredeyse hepsinin bu petrolü İsrail'e ihraç ettiği, ancak gemi firmalarına bu petrolü İsrail'e satmadıkları, örneğin Çin'e ya da başka ülkelere götürülecekleri yönünde belge imzalatıldığı ifade edilmektedir diye konuştu. Bu çerçevede Milletvekili Ediboğlu, ticaret nakliyat kaynaklarının ve çalışanlarının belirttiğine göre İskenderun Körfezi'ndeki depo tanklarının neredeyse hepsinin Irak Kürdistanı petrolünü İsrail'e ihraç ettiğini, ancak gemi firmalarına bu petrolü İsrail'e satmadıkları, örneğin Çin'e ya başka ülkelere götürecekleri yönünde belge imzalatıldığı bilgisi doğru mudur? İskenderun ve Ceyhan'dan yüklenen petrolün İsrail'e satıldığıyla ilgili sorulara ise şöyle bir yanıt verdiğiniz biliniyor. Yüklenen kargo İsrail'e mi başka ülkeye mi gitmiştir? Bunlar Türkiye'nin problemi değil. O halde İskenderun ve Ceyhan'dan yüklenen Irak Kürdistanı petrolünün hemen hepsinin İsrail'e gittiği biliniyorken, gemi firmalarına gemilerin Çin gibi başka ülkelere gittiği yönünde belge imzalatıldığı ve imzalayanlara baskı yapıldığı konusunda bakanlığınızın bilgisi ve dahli var mıdır? Bir Türk şirketinin Kürt hükümeti için aracılık ederek ihaleler aracılığıyla bu petrolü İsrailli tüccarlara sattığı ve gemi firmalarına başka ülkelere ihraç edilmiş bir belge imzalattıkları konusunda bakanlığınıza ulaşan bir bilgi var mıdır sorularına yanıt aradı.